Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte yepyeni videoyla daha beraberiz. Bugün biraz ilginçli bir video olacak çünkü bugün bir efsanenin doğruluğunu araştıracağız. Biliyorsunuz bilen bilir, bana göre bu hafta oyun bitti arkadaşlar. Yani Ultimate Toss'lar bittiği gibi benim için de oyun bitti demektir. Zaten Summer Heat'in çıkışından da belli işte. Bütün Libertadores kartları, Headliner'lar, Shapeshifter'lar, Inform'lar ve işte bu dikkat çekenlerin hepsi şu anda paketlerde yer alıyor. Yani paket şansı bayağı yükseldi falan. Bu ne demek? Oyunun bitti anlamına geliyor zaten. Biz de bu yüzden bugün bir doğruluğu araştıracağız. Bir efsanenin gerçekliğini araştıracağız. Bu efsane ne? Gümüş bir efsanesi. Bu arada videoya geçmeden önce de arkadaşlar Twitch kanalına ve Discord'a bekliyorum arkadaşlar. Discord'da bildirimler geliyor. Twitch'te de neredeyse her gün yayındayım. Hafta sonları hariç arkadaşlar. Onun dışında like atıp abone olursanız sevinirim. O zaman başlayalım arkadaşlar. Şimdi önce bir ödülleri bir alalım. Bir Division Rivals'ta bu hafta çünkü gümüş bir yapıp bıraktım ben direkt. O yüzden çok bir şey geleceğini düşünmüyorum. Satılabilir gelse olur çünkü yani buna bu saatten sonra oyunu oynar mıyım bilmiyorum. Bir de tabii ki FUT Champions ödülleri var. Gümüş 1'de direkt bıraktım arkadaşlar. Hiç kasmadım. 3 tane oyuncu seçimi, Jumbo Premium, Mega paket falan. Biz şu ayrıntıya bakacağız arkadaşlar. Bu ayrıntı. Bakalım buradan bir 99 tutturabilecek miyiz? Şimdi burada bakalım bir efsanenin doğru olduğunu görebilecek miyiz? Gördük gerçekten. Sommer geldi. Sommer'imizi çektik. Demek ki herkese doğru değilmiş arkadaşlar. Gümüş bir efsanesi. Bunu görmüş olduk. Bu ne? İkinci hafta bronz geç. Oo, bir de level geçmişiz falan. Bunlara sonra bakarız arkadaşlar. Çok uğraşmaya gerek yok. Şimdi bu kalan 4 paketi de açmayı başlayalım arkadaşlar. İlk önce ben Jumbo Premium altın oyuncu paketiyle başlayacağım. Umarım güzel bir şey çıkarırız. Bakalım. Evet. Walkout. Paket şansı çok iyi. Paket şansı çok iyi. 4 tane PS var. Paket şansı çok iyi. Ama tabii dediğim gibi oyun bittiği için tamamen. Evet, belki bir şey para ediyor mu? Çok Düşünmüyorum. Yani bilmiyorum ya. Çok etmez sanırım diye düşünüyorum. Yine de bunları bir atalım buraya. Bunların hepsi bir gitsin. Bakarız ondan sonra duruma göre. Üste altın gümüş paketini açacağım. Ardından da mega paketlere geçeceğiz. Bakalım burada ne var arkadaşlar. Umarım güzel bir şey çıkar yine. Toslar yok paketlerde fakat shapeshifter'lar falan. Oo. Ne ya? Ha şey. Evet. Yeni transfer olanlar için ilginç bir Herrera. Herrera geliyor. Burada da kış upgrade şeyleri işte Eriksen falan da vardı böyle. İbra'nın falan da vardı. Bunu da para ettiğini düşünmüyorum. Bunları atalım. Bunların yüzüne bile bakmak istemiyorum artık. Yani sonuç olarak paket şansı gördüğünüz gibi bayağı yükseldi zaten. Evet, mega paket. Mega pakete bakalım. Mega paketten ne gelecek? Yine iyi bir şey gibi. Yine walkout. Ben böyle bir şey görmedim. Desem ne olur? Geçen senelerde böyle bir şey vardı. Sommer de olması lazım. Sommer. Yani ilginç, çok ilginçli geldi bana. Desem ya olur. Bekliyordum. Para etmiyor. Hatta direkt Quicksell arkadaşlar. Direkt Quicksell'e vereceğim. Belki SBC'ye verilir bir ihtimal. Bunları da atalım. Bunları da bir bakalım bakalım güzel bir şey var mı? Yok. Kalanları da kulübe atsın dursun. Evet, bir mega paketimiz daha var arkadaşlar. Son bir mega paketimiz var. Buradan da walkout çıkarırsak artık yuh diyeceğim. Çünkü gerçekten ilginçli olacak ama dediğim gibi oyun sonu. Ve buradan da gidiyor. Buradan gelmedi, evet. İspanya, Leo falan. Javi Martinez. Ya o kadar da değil yani bir zahmet. Ama bayağı bir paket şansı var ya. Ultimate paketlerde özellikle bayağı bir paket şansı var. Bunları da atalım gitsin. Hemen bir kadroyu göstereyim size. Hemen zaten 11 yapıp bıraktım arkadaşlar. Kadro bu şekildeydi. Bütün Süper Ligi falan bozdum ben. İşte Ter Stegen falan böyle. Stoperler çok kötü. Artık 85 stoper kesinlikle kabul edilmiyor, onu söyleyeyim.
Benzema'yı, Verratti çok şey değildi. Mecburen koydum. Aouar güzel. Bekler güzel. Depay güzel. Di Maria güzel ve Neymar güzel arkadaşlar. Çok konuşacak bir şey yok. Bu arada Ronaldo da kiralık yani. Yok bir de tam sürümü olsaydı onda şey yapardım. Arnold, Luis Alberto falan. Toslardan nasibimizi aldık bu senede. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Zaten videonun başında söylemiştim yapmanız gerektiğini. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.